Acaba ne yapsak? Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Ben Emirkan, bugün sizlerle bütün videosu daha çekiyoruz. Ahşaptan bir şeyler yapacağız. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ağaç olsun. Hadi bakalım yapabileceğiz mi? Hadi bakalım. Lan tamam. Şimdi bitti. Hadi oğlum. Başarabilirsin Emirkan. Tamam, bu kadar yeter. Ayıptır söylemesi de arkadaşlar, çok iyi şeyler yaparız yani. Biz de ustayız bu konularda. Bir dakika ya. Öf, reklam girdi arkadaşlar, özür dilerim. Ana yarım kalmış lan.